Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta sıcak bölgede saldırı adlı oynayacağım. Şöyle Brawl Pass sezonu yenilendi, size göstereyim. Şu anda 134 elmasım var. Tabii ki de ben şöyle 70. kademeye geldiğimde elmaslarımı toplayıp Brawl Pass'i aktive edeceğim ve öylelikle bütün hepsi açılmış olacak. Yeni karakter Surge geldi zaten. Benim göstermem gerek yok ama hızlıca bir size bir göstereyim. Birkaç gündür video gelmiyordu. Bir yere gitmiştik. Orada da internet olmadığı için video atamadım. Şöyle şimdi Surge'ü görüyorsunuz. Arka hiçbir şey yok. Kanatları, ne bileyim elindeki kılıcı ve kafasındaki o gösteri şey yok. Bakın şimdi böyle böyle vuruyorum. Max Gen 1500'lerde bir şey. Şimdi bakın seviye atlayınca kanada geldi gördüğünüz gibi. Sonra tekrar vuruyorum. Şimdi bakın bir seviye daha atladım. Böyle kafasına bir kask gibi bir şey geldi. Sonra böyle son seviye, 3. seviyede ise gördüğünüz gibi şöyle bakın. Birincide hızlanıyor, ikincide menzili böyle artıyor, üçüncüsünde ise böyle altıya parçalanıyor işte. Ben bol oynayacağım bugün. Brawl Pass'te de hiçbir ödülümü almadım. Öyle kalsın onlar. Oyna diyorum. Bence bu Brawl sezonu daha iyi ve daha güzel geçecek. Öyle ümit ediyorum. Burası da değişik bir map. Yani şuradaymış. Pardon ya. Ben yanlış gördüm. Oha, adamlar 3 kişi girmişler. Ne yapıyorsunuz lan siz? Haha, ben de buraya gelirim. Haha. La ben niye bana sıkıyor adam ya? Adam bana sıkıyor ya. Sen kim köpek ya? Güzel canım, vallahi biz buraya iyi idare ettik. Bum bum. Bum bum. Adamlar geldiği gibi ölüyor. Bu ne biçim şey ya? Hop buraya. Işınlandım. Puf. Çık çık. Bum bum. Pat. Şöyle bul işareti attık. Pat pat pat. Olamaz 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 olamaz.
Wow. Bulldozer. Hadi biz alalım, biz alalım, biz alalım. Dur sen orada kal. Adamlar ittiriyorlar ya. Ve %99, %99 abi. Böyle çok gram bir şey. Ben çıldırırdım eğer kaybetsem, biliyor musunuz? Öyle bir çıldırırdım ki. Sadece o bir şeylik ya. Küçücük bir şey ya. Barley ve Tik. Supercell. Yazık kafana. Gel. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allah geliyor. Gel. Bum. <laughs> Bum. Gel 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 gel. Pat. Gel. Alın onu, alın onu. Adam. Gel. Tüh be. Ana. Kafa ortada kaldı ya. O mis gelmiyor. Ya hak. Pat. Allah geri geldim. Çok bu takım. Ben kötü falan dedim de. Hiç de kötü değil. Bom. Bull da burada çok iyi ya. Gelene gidene pat diye tek atıyor. Allahu Ekber. Aa, ya geri gittim ya. Ya böyle saçmalık mı var? Aga olmuyor. Şöyle işaretimi de attım ve bitti. Abi çok güzeldi bu takım. Bu takımı çok sevdim. Gelene gidene pat pat vuruyorduk. Ya abi ya. Takım güzeldi. Ben kötü falan dedim de. Baya güzelmiş. Evet şurada. Aa, Dynamike. Dynamike değildir ya. O da fırlatıyor sonuçta bir şeyler. Supercell. Yazık kafana. Ah. Lözir. At lan. Adamsınız ha. Adamın dibisiniz.
Supercell. Bak yazık kafana. Dur ben karşıya mı geçsem ya? Ha, yok ya. Burada kalayım. Gel. Gel Supercell gel. Gelin lan. Allahu Akbar. Bum. Tak. Diribam. Bum. Ya Allahu Ekber. Ya çok güzel bir harita. İstediğiniz kadar gelin abi. Hiç umurumda değil. Bu haritayı ben çok sevdim. Hop. Aga çok iyi. Ama şimdi orası sıkıntı oldu ya. Oraya uçmamız gerek bizim. Acil. Supercell. Yazık kafana koçum. Bom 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 bom. Hop, aferin lan Poco. Emojilerimizi de kullanalım yani. Boşuna mı var? Supercell. Yazık kafana ey. Gel. Yeah. Ya çok güzel bir mod ya. Bu haritayı çok sevdim ben. Devam edelim. Son maç falan olabilir belki bu. Çok güzel bir harita. Bence kaçırmadan oynayın bu haritayı. Güzel kupa kasılır. Buldozer geliyor. Bul ve dozer. Allah bismillah. Allah Allah Allah. Ta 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 ta. Ben şu karşı tarafa geçeceğim. Karşı tarafta durayım bari. Ha yok ya da ben buraya geleyim ya. Niye ben oradayım ki? Öldün. Bum. Olmadı. Olmadı be. İstesem oraya kırarak giderim ama neyse. Şöyle duralım. Geldim. Bittin lan sen. Sen kime şekil yapıyorsun? Ben buradayım reis. Gel. Gel babana. Öldürün lan. Ya Allah. Burada bekliyorum. Gel. Tak tak. Tuk. Bam bam. Ay oraya dağıldık zaten. Tamam. Güzel ya, ben bu oyun modunu bayağı sevdim. Güzel bir mod.
Ya hak. Bım bım pu buldozer. Bu güncellemede Daryl'ın suyun üstünden geçmesini şey yapmışlar, durdurmuşlar. Suyun üstünden geçmiyor artık, suya çarpıp dönüyor. O çok kötü oldu ya. Baya kötü. İkinci aksesuar geldi Crow'a. Çoğu karaktere gelecek de artık ne zaman gelecek onu bilemiyorum. Şu anlık sadece Crow'unkini gördüm. Crow da bende olmadığı için. Yazık kafana. Tak tak. Ulan gelen geçeni gönderiyorum ha ben. Tak tak diye vuruyorum hep. Oha oha oha. Oha lan. Neyse ben burada durayım. Tak ve tak. Jessie. Yürüsene Jessie. Biriniz gidin oraya. Hah. Tak tak. Ya Allah. Çok güzel. Ya Allah diye girdim oraya. Artık gelebilirlerse. Allah, bomba tam bana düştü be. Ya şansa bak. Evet, 94, 96, 98, 99 ve bol. Takımım sıcak bölgeyi ele geçirdi. Yay. Devam edelim. Çok iyi. Videoda uzamış. Bu da son maçımız olsun. Zaten izlemiyorsunuz ki. Boşuna atıyorum ben video. Fırladım. Boşuna geldin ha. Ona göre. Nereye gidiyorsun Allah aşkına? Oo, orada bayağı bir kişi var ya. La vursana. Neyse reis. Yani vuramayacağınız için sıkıntı yok bana göre. Pat pat pat. Oo, fena dağıttı bizi ya. Bizi fena dağıttılar. Bu takım biraz sıkıntı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çat. Tek atarım ha. Buldozer. Ne oldu yani? Ben uçuyorum.
Burada durayım en azından. Tamam, biz orayı ele geçirdik zaten. Bir bura kaldı. Burayı da hemen ele geçirdik. Uf, uf, ulti geliyor. Ulti time. Ya yok ya. Olmaz ki. Yok yok, yenileceğiz. Kesin yenileceğiz ya. 80 88 90. Abi ora kalmış tek. Hayır. Abi olmaz ya. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar. Eğer videomu beğenseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.